Bugün kursumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görüntü işleme, imaja uygun morfolojik işlemlerden devam ediyoruz. En son morfolojik işlemlerde kalmıştık. Gördüğünüz gibi makbuz kağıdımız var bir tane. Arkada ince çizgiler var, bayağı ince çizgiler bunları. İçin daha önce kullanmış olduğumuz fonksiyonları kullanacağız. İşte okunurluk belli etmiyor daha öncekiler. Ve arkadaki görüntüler bitmiş oluyordu. Ariller var olmuş oluyor. Bunların çözümü için farklı bir metot uygulayacağız. Nasıl uygulayacağımıza bakalım şimdi burada. Evet. İşte bir tane yapılandırıcı oluşturuyor burada. Ona 20 değiştireceğiz. 3'e 25 yapacağız. Bunu istiyor bizden. Şimdi diğer kısmı ise işte iOpened diye bir şey yapıp açmamızı istiyor. Task 2'de. Ve bunu BV'ye tanımla diyor. Arka plandaki de işte siyah ve beyazla karalanmış şekilde görüyoruz bunu. Daha sonra toplama işlemi yap diyor bize. İşte bir tane değişken oluştur diyor. S olarak S eşittir sum toplama fonksiyonu oluşturacağız burada. B ve stripes pardon S virgül 2 plot S. Evet, şimdi oluşturuyoruz.
İşte burada da grafiğimiz geldi. Şimdi ise SBV'yi oluşturmamızı istedi. SBV eşittir sum B V virgül 2 X arasındaki farkı gösterdim şimdi orada. Oldu. Tamam. Şimdi göreceğiz. X'in arasındaki farkı çıkartacağız. Evet. Burada gözüktü. İşte daha az olduğunu buradan görebiliriz bunu. Dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.